Merhaba. Bugün sizlerle beraber Mert'in Yorumu kanalının İlginç Fikirler programının ilk bölümünü çekiyoruz. Bugünkü bölümümüzün konu alacağımız fikri ise inovasyon ürünü olarak yer alan pet şişeden kedi maması kabı nasıl yapıldığı olacak. Hazırsanız birlikte yakından incelemeye başlayalım.
İlk önce bu pet şişeyi soyuyoruz. Sonra kesilmiş yeri işaretliyoruz. Ardından falçata yardımıyla kesiyoruz. Sonra öteki pet şişeyi hem alttan hem üstten olmak üzere ikişer parça halinde işaretliyoruz. Ardından kesiyoruz. Sonra tahta kalemi yardımıyla yuvarlak bir işaret koyuyoruz. Sonra kalem yardımıyla o yuvarlağın üzerinden giderek onu eritiyoruz. Ve sonra silikon yardımıyla tutturarak sabitlenmesine yardımcı oluyoruz. Ama bir sorun var. Aman Allah'ım, ayakkabıyı unutmuşuz. Hemen yapalım o zaman. Bunun için kola kapaklarına ihtiyacımız var. Onu yapıştırdık ve pet şişeyi hemen üzerine yerleştirdik. Ve bakın işe yaradı. Bundan sonra size bir tek kedinizin mamasını koyup kapağını kapatmak, kedinizin veya kedilerinizin bu efsane icattan yararlanmasını sağlamak olacak. Bir dahaki değişik fikirler bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de yanındaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.